Merhaba gençler. Ee, bazı sağlık sorunlarımızdan dolayı e, derslerimizi çok düzenli yapamadık. Bazı yüklemeler yaptık. E, ama telafi edeceğiz, hiç problem yok. E, bugün sizlere daha önce de yüklemiş olduğum fiil çekim eklerinden <clears throat> bahsetmek istiyorum. Türkçe'de fiiller her zaman çekimli biçimler halinde bulunurlar. Fiil çekim eklerimiz şunlardır.
E, şahıs eklerinden başlayalım. Şahıs ekleri, diğer adıyla kişi ekleri, fiil çekiminde biçim ve zaman eklerinden sonra gelerek fiillerdeki hareketi zamana veya biçime göre bir kişiye bağlayan eklerdir. Yani şahıslara gelen e, fiillere geldiği zaman hangi şahsın olduğunu belirten eklerdir. Bunu örneklerle zaten açacağız gençler. Kip eklerimiz var hemen akabinde. Biçim ve zaman ekleri fiil kökü veya gövdesinin bildirdiği eylemi biçime ve zamana bağlayan eklerdir. Bunlara da kip ekleri diyoruz. Fiilin zaman ve anlam özelliğine göre biçimlenmesi, kullanım alanına çıkması, kişilere bağlanması kip ekleriyle gerçekleşir. Bütün fiil çekimlerinde e, biçim ifadesi olduğu halde zaman ifadesi sadece e, eylemin yapıldığı zamanı haber veren bildirme kiplerinde vardır. Demek oluyor ki zaman ekleri eylemin hangi zaman diliminde geçtiğini bildirmekte, biçim ekleri de eylemin yapılış şeklini göstermektedir. E, kip eklerimizde e, haber kipleri ve dilek kipleri olmak üzere ikiye ayrılıyor. Haber kiplerimiz, diğer adıyla bildirme kiplerimiz. E, hemen şimdiki zamanla başlayalım. Haber kiplerinin içerisinde e, ki zamanlardan birincisi şimdiki zaman ekimiz. Eylemin belirttiği iş veya oluşun sözün söylendiği anda, şu anda, şimdi gerçekleştiğini bildiren yor ekidir. Bunun yanında makda, mekde, mada, mede ekleriyle de yapılır. Ama şimdiki zaman ekimiz asıl yor eki. Fakat biz bu zamanı yor eki, pardon makta, mekte, mada, mede ekleriyle de ifade edebiliyoruz. Yor ekinin özellik olarak ünlü uyumlarına uymadığını biliyoruz ve ünlüyle biten fiillerin son ünlüsü bu ekteki y sesinin etkisiyle daralıyor. Yani bekliyor, yani bekliyor kelimesi normal dilde kullandığımız hangi e, fiile gelmiş? Beklemek fiiline. Beklemek. Sondaki e nedir? İnce ünlümüz, e, geniş ünlü, ince ve geniş. Ne oluyor? E, daralıyor, bekliyor. Yine sormak, sormamak, sormuyor demiyoruz, sormuyor, yapmıyor değil, yapmıyor. Burada nedir? Bir ünlü daralması söz konusu gençler. Makta mekte ekiyle yapılan şimdiki zamanın kullanım alanı e, yukarıdakine göre biraz daha daha az kullanılır. Oysa yazı dilinde daha da e, fazla kullanılıyor. Bu ek eylemin kesin olarak başladığını ve şu anda devam ettiğini bildirir. E, makta mekte ekiyle yapılan şimdiki zaman için bu özelliği sebebiyle uzun süren şimdiki zaman terimi de kullanılmaktadır. Mesela az sonra geliyorum cümlesinde az sonra ifade eylemin henüz başlamadığı, işin gelecekte yapılacağı anlaşılır. Bakın az sonra geliyorum. Yor şimdiki zaman eki, fakat ne yaptık? Başına az sonra getirdiğimiz için az sonra geliyorum. Yani birazdan, biraz sonra geleceğim gibi. Ma, mada mede ekiyle yapılan şimdiki zaman çekimi ise e, burada e, şimdi olma olayı sınırlıdır. Şimdiki zamanın kişilere göre olumlu çekimi şöyledir. Hemen bilmek e, metinde de gördüğünüz gibi bilmek e, fiiliyle alalım. Biliyorum, biliyorsun, biliyor, biliyoruz, biliyorsunuz, biliyorlar. Bunların başına hemen birinci tekil şahıs, ikinci tekil şahıs, üçüncü tekil şahıs, birinci çoğul şahıs, ikinci çoğul şahıs, üçüncü çoğul şahıs diye bırakacağız. Sormaktayım, sormaktayım, sormaktasın, sormakta veya sormaktadır. Orada e, dır eki nedir? Haber bildirme ekidir, haber ekidir, cevher fiil diyoruz. Zaten dır olmasa da biz orada bir dır olduğunu biliyoruz. Sormakta, sormaktayız, sormaktasınız, sormaktalar. Mada mede ile söyleyecek olursak, gezmedeyim, gezmedesin, gezmededir şu anda. Gezmedeyiz, gezmedesiniz, gezmedeler veya gezmededirler. Hemen e, kipeklerimizden ikinciyle devam edelim. Görülen geçmiş zaman eki, fiil kökü veya gövdelerine eylemin geçmiş zamanda kesin olarak yapıldığını bildiren d, di, du, dü, t, ti, tu, tü ekinin getirilmesiyle yapılır. Mesela kursu başaramadı veya kursu başardı görülen geçmiş zaman eki. Başaramadı, olumsuzluğu. Ders saat on yedi on beşte bitti. Türkler İstanbul'u yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte fethetti. on Kasım bin dokuz yüz altmış dokuzda doğdum. Ben olaya şahit değilim ama hastane raporları, nüfus kayıtları gibi belgeler bunu doğruluyor. O yüzden altmış dokuzda doğmuşum gibi, e, ifadeler yanlıştır. E, doğum rivayet değil, gerçektir. Şimdi burada ne anlatmak istiyoruz gençler? E, bir zamanlar doğdum kelimesinin yanlış olduğu, işte sen gördün mü doğduğunu diye bir ifade vardı. Fakat, e, şurada açıklamak istediğimiz, e, Bu olaya şahit olup olmamak önemli değil. Doğum genelde e, gerçek bir olay. E, genelde derken yani doğum gerçek bir olay. Dolayısıyla rivayet değil ve biz ne yapıyoruz? Doğmuşum yerine e, ne diyoruz? Doğdum. Görülen geçmiş zamanın kişilere göre e, çekimlediğimiz zaman ben okudum. Yani sondaki e, işte hepsinde okumak fiil. Du, dü görülen geçmiş zaman eki, M birinci tekil şahıs eki. Okuduğunda N ikinci tekil şahıs eki şeklinde ifade ediyoruz. Evet gençler, öğrenilen geçmiş zaman eki için şunları söyleyebiliriz. Fiil kökü veya gövdelerine eylemin anlatılan, öğrenilen, belirsiz geçmiş zamanda yapıldığını bildiren mış, miş, muş, müş kip ekinin getirilmesiyle yapılır. Bu zamanda olay konuşanın gözü önünde, bilgisi dahilinde olmamıştır. Konuşan başkasından duyduğunu, öğrendiğini anlatmaktadır. Görülen geçmiş zamanda eylemin tamamlanmasıyla ilgili olarak söyleyen tarafından bildirilen bir kesinlik varken, öğrenilen geçmiş zamanda bu kesinlik olmadığı gibi kullanım biçimine ve vurguya farklı anlamlarda, e, vurguya göre farklı anlamlarda ortaya çıkabilir. Mesela Hande dün Ankara'ya gitmiş. Ben duydum, bilmiyorum. Hani e, ağızlarda söyleriz ya, falan kişinin yalancısıyım. İşte falan kişi böyle söyledi. Üzerimizden atmış oluyoruz. Dün Ankara'ya gitmiş bir rivayete göre der gibi. Yorgunluktan bir ara sızmışım. Bak bak erikler çiçek açmış. Bak açmış derken burada kendimiz de e, bir görme hali var. İstisnai durumları da. Elif'e sorarsan en çok o çalışmış. Yani Elif çalıştığını söylüyor fakat biz görmedik, bilmiyoruz. Öğrenilen geçmiş zaman e, ekini kişilere göre çekimlersek uyumuşum, uyumuşsun, uyumuş, uyumuşuz, uyumuşsunuz, uyumuşlar. Gelecek zaman eki, eylemde bildirilen işin gelecekte yapılacağını gösteren acak ecek ekiyle yapılır. Teklik ve çokluk birinci kişilerde ekteki K ünsüzü iki ünlü arasında yumuşayarak yumuşak G olur. Çalışacağım, bakın acak ecek eki çalışacağım, çalışacağız. Birinci çoğul şahıs eki. Ben çalışacağım, sen çalışacaksın, o çalışacak, biz çalışacağız, siz çalışacaksınız, onlar çalışacaklar. Ve böyle bir olayda mesela çalışacağım kelimesi karşınıza çıktığı zaman gençler, Ne olacak? Ee, diyeceğiz ki buradaki ses özelliği nedir? Ses bilgisi özelliği. Yani e, ses olayı nedir? Ne diyeceksiniz? K'nın, e, K sesinin yumuşadığını, yumuşak G'ye döndüğünü ve böyle bir ses olayının olduğunu burada belirteceksiniz. Geniş zaman eki için eylemin yapıldığı ve yapılacağı zamanı kesin olarak göstermeyen, bütün zamanları kapsayan bir süreklilik, genişlik bildiren R ekiyle çekimlenen zamandır. Bakın gençler, metinde görüyorsunuz. R önünde kısa bir çizgi var önceki. Parantez içerisinde ise yine kısa çizgiden sonra R üzerinde küçük bir yuvarlak var. O yuvarlak neydi? Birinci sınıftan anlatmalarımızdan hatırlayın. Ee, ünlülerden birinin, yardımcı seslerden, yardımcı ünlülerden birinin yer aldığını gösteriyor. Tabii ki bu da e, bütün ünlüler e, olmayabilir. Ünsüzden sonra, yani nasıl söyleyelim, ünsüzle biten bir kelimenin üzerine R geldiği zaman kelimenin son ünlüsüne göre o yuvarlak bir ünlü olur. Mesela e, ne diyelim? Gelmek, gelir. Kim? O gelir dediğimiz zaman i ünlüsü yer alacak. Koşar, ş, koş, ş ünsüzüyle bitti. O'yla bittiği için kalındır, koşar. O zaman da A ünlüsü gelecek. Kastettiğimiz o. Geniş zaman çekiminde ünlüyle biten fiil kökleri veya gövdelerinden sonra ve birden fazla heceli tabanlara R eki getirilir ve gövdelerine almak, bilmek, ölmek gibi sınırlı sayıda fiiller dışında R R eki getirilir. Olumsuz çekim geniş zamanda biraz daha farklıdır. Geniş zamanın kişilere göre olumlu ve olumsuz çekimine bakacak olursak şöyle sıralayabiliriz. Ben saklarım, sen saklarsın, o saklar. Biz saklarız, siz saklarsınız, onlar saklarlar. Hemen olumsuzu için yapmam, yapmazsın, yapmaz, yapmayız, yapmazsınız, yapmazlar. Geniş zaman daha çok eylemin gelecek zamandan sonra yapılacağını bildiren bir zaman değildir. Bu özelliği sebebiyle geniş zaman her zaman geçerli olan durumların ifadesinde kullanılır. Evet gençler, haber kiplerimiz bunlardı. Biz tasarlama kiplerine geçiyoruz. Tasarlama kipleri fiil kökü veya gövdesine dilek, şart, gereklilik, istek ve emir anlamı katan biçim eklerinin getirilmesiyle oluşturulur. Şart kipi hemen birinci Eylemin dilek veya şart biçiminde tasarlandığını göstermek üzere fiil kökü veya gövdelerine sa, se biçim eki getirilerek yapılır. Bütün fiil çekimleri bağımsız cümle yapabildiği halde bu kip dilek şart işleviyle yargı taşımayan bağlı cümleler yapar. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, param olsa geziye çıkarım gibi. Dilek şart kipinin e, şahıslara göre olumlu çekimi şöyledir. Öğrensem, öğrensen, öğrense, öğrensek, öğrenseniz, öğren.